Bunlar yeterliydi ha, inan ki. Hiç ete falan gerek yoktu.
Faruk abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Memnun olduk tanıştığımıza. Uzun yıllar dostum. Hocam size hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İkramımızda bulunduğunuz için, teşvik ettiğiniz için.
Çok çok memnun olduk. Bize çok e, zahmetler etmişsiniz.
Ne demek yani?
Çok teşekkür ederiz.
Değerli bir Faruk abim için her şey bunlar şu, ne demek yani?
Her şey her şey çok güzel.
Hiçbir şey kalmaz bile yanında.
Karşılıklı her şey.
Estağfurullah.